Kuşları da yakaladım. Gelecekler şimdi. Kuş hadi gelsene. Dirikler. Arı da mı geldi? Dalga sesi canım. Ömrü uzatır. Arkadaşım gelmiş bekliyor. Bu turla gideceğiz. Madem tur. Konuştuk, aradık. Bakalım o tur nasıl olacak. Bekliyoruz. Benimki amme hizmeti. Yani insanlar da faydalansın. Böyle bir fikir olsun. Evet, ömrüm uzadı bilmem kaç. altı bin beş yüz on üç. Evet, burada denize girdik. Şimdi gidip kahvaltı hazırlayacağız. Kahvaltı edeceğiz. Denize girdik ama kahvaltı hazırlamaktan kaçamadık. <laughs> Kaçamamışızdır herhalde. Birlikte. Bence de uyuyorlardı. Çok güzel. Bakalım okul şöyle şurası çok güzel. Aa, güneş çok güzel. Yine denizde okulu konuştuk. Değil mi? <laughs> Okulsuz olmaz. Hepsinin yeri ayrı. Tatilin yeri ayrı. Okulun yeri ayrı. Görüşmek üzere. Diyorlar. Pınarcahayatt'a gelmişler. Aferin size. Kuşlar. Mini mini. Bunlar da kahvaltı ediyorlar. Öyle bakın insanlar yürüyorlar. Genç ileri insanlar değil. Bizden daha iyi. Her sabah kalkıp yürüyorlar. Geçen Atatürk Kent Parkı. Her yerdesin Atatürk'üm. Öyle. Yine aynı güzel manzara. Harika bir yerdeyiz.